Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün restoranlarda gördüğünüz inanılmaz lezzetli olan orijinal sosuyla salatalık mezesi yaptım. Şimdi tarifimize geçelim. iki adet salatalığı güzelce yıkadım. Kabuklarını soymadan orta kalınlıkta dilimleyelim. Önce başlarını alalım. E, dilimlerin ne çok kalın ne de çok ince olmamasına dikkat edelim. Bu tarif dört kişiliktir. E, isterseniz siz salatalık miktarını arttırabilirsiniz kişi sayısına göre. iki adet salatalığı güzelce yıkadım. Kabuklarını soymadan orta kalınlıkta dilimleyelim. Dilimlerin ne çok ince ne de çok kalın olmamasına dikkat edelim. Bu tarif dört kişiliktir. E, siz salatalık miktarını arttırabilirsiniz. Şimdi, e, salatalık dilimlerini ayrı bir kaba alalım. E, üzerine tuz ekleyelim ve yavaşça karıştıralım salatalıkları ezmeden. Salatalıklar şimdi tuzu güzelce çekecek, e, birazcık yumuşayacak. Evet, şimdi salatalıkları bir kenarda bekletelim ve muhteşem sosunu hazırlayalım. iki yemek kaşığı susamı ayrı bir tavada kahverengi olana kadar iki üç dakika kavuralım. E, yanmadan üzerine zeytinyağını ekleyelim.
Karıştıralım. Kavrulmuş susam e, sosta daha lezzetli oluyor. E, şimdi içine sarımsağı ekleyelim. Ocağın altını kısığa getirelim. Ve toz biberleri ekleyelim. Ve bir müddet bunu kaynatalım. Ve ocağın altını kapatalım. Sosu bir kaba alıp üzerine yarım limon suyunu ekleyelim. Ve üzüm sirkemizi ekleyelim. E, üzüm sirkesi olabilir, elma sirkesi olabilir. Elma sirkesi daha lezzetlidir. Elma sirkesini kullanabilirsiniz. Ve güzelce bunu karıştıralım. Ve sosun ılınmasını bekleyelim. Ilınan sosumuzu şimdi salatalıklarla buluşturalım. E, bu sos öyle lezzetli, öyle muhteşem, öyle sağlıklı ki havuçla, taze soğanla pek çok salatada bu sosu kullanabilirsiniz. E, bu sosu fazla yapıp buzdolabına kaldırıp istediğiniz zaman çıkarıp salatalarınızla buluşturabilirsiniz. Şimdi sosu altı yedi kaşık e, tuzu emmiş salatalıklarımızı ekleyip güzelce karıştıralım. İnanılmaz bir lezzet, o kadar lezzetli bir salata ki yapmanızı tavsiye ederim.
Şimdi karıştıralım güzelce. Ve servis tabağımıza alalım. Ee, bu mezeyi bir gün buzdolabında bekletip ertesi gün yiyin. Çok daha lezzetli olacaktır. Eğer vaktiniz yoksa bir iki saat kadar buzdolabında bekletin. Bu müthiş lezzetli salatayı hafife almayın. İnanılmaz bir lezzet. E, bu tarifimizin de sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.